Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Facebook'ta likeme yani beğeni hilesi yapmayı göstereceğim. İzleyip abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar, geçen size herkese açık yapma takipçilere falan onları gösterdim. Bak arkadaşlar, buraya tıklıyorsunuz, bir kere Facebook'a izin veriyorsunuz. Ben verdiğim için ben de burada error verdi bakın. Şimdi size bunu göstereyim. Buradan Facebook'a gelip izin vereceksiniz yani ben size bunu göstereyim. Bir dakika. Arkadaşlar, bu bende error verir bak. Bak bende error verir. Bu bende error verir. Evet, şimdi bir girelim bakayım. İzleyin bir dakika. Yani şimdi buradan ben izin verdiğim için bu URL'yi kopyalayacağım. İzleyin arkadaşlar. İnternetim biraz yavaş arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kusura bakmayın. Yavaş biraz. Şimdi arkadaşlar buraya geçeceğiz. Bir dakika izleyin. Heh. Bakın arkadaşlar, burada geldi, görüyorsunuz. Bu tokeni kopyalıyorum bak böyle. Bu şekilde kopyalıyorum. Ondan sonra arkadaşlar bir daha likeme benco buna giriyoruz. Evet arkadaşlar, buraya bastım. Yani girdim buradan. Yani girdim. Mesela durum beğendireceğim. Onu beğendireyim. 30 beğeni. 30 beğeni değil. 30 beğeni neyse. 20 beğeni yapayım arkadaşlar. İzleyin. 20 beğeni. Şu an o kaç beğeni de ona bakalım. Şu an o 20 beğeni de şimdi bir 20 daha ekledik. İzliyoruz arkadaşlar. İzliyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz gibi arkadaşlar hile çalışıyor. Ha, bugün sizlere ben gösterdim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sizi çok severim arkadaşlar. İyi günler, hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 40 beğeni oldu. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz bir dahaki videoda.